Hakkari'nin Yüksekova ilçesi iki mevsimi birden yaşıyor değerli izleyenler. Haziran ayıyla beraber ilçenin ovası yeşile bürünürken hemen etrafını saran karlı dağlarla kartpostallık görüntüler oluşturuyor.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesi iki mevsimi bir arada yaşıyor. Yüksekova ilçesinin çevresini saran Cilo Dağı'nın yüksek kesimlerindeki kar dururken ova ise yeşile büründü.
Yemyeşildir. Hemen yanı başımızda Cilo Dağları'nda daha karla kaplı karlarımız var. İki mevsimi bir arada yaşıyoruz.
Çetin geçen kış ayından sonra ovadaki kar yerini çiçek ve yeşile bırakırken hemen yanı başında 4000 rakımlı Cilo Dağı'nın zirvesindeki kar iki mevsimin güzelliğini yaşatarak güzel görüntülere sahne oluyor. İki mevsimi bir arada yaşamak isteyen vatandaşlar ise manzarayı yerinde doyasıya